Muhtaç olduk kuru soğana.
Kuru soğan 30 lira değil mi?
30 lira çeyrek.
Bu arada arkadaşımız gözaltına alındı. Tayyip muhtaç etmiş kuru soğana dedi diye bir şarkı söyledi.
Tayyip bizi bırakmıyor ha. Ya zaten ben diyeceğimi demiştim bir türküyle, yine diyorum. Ben bunu söylerken kaç kilosu kaç liraydı? 7 lira falan değil mi millet?
7 lira filandı.
Şimdi kaç?
Söyle, soğan patladı.
Şarkıyı söyledim. Maliyeti arttı. Suçlusu benim. Tayyip değil ha. Benim ben. Başka kimse değil. Yoksulu sırtından doyan doyana, doyan doyana. Bunu gören yürek nasıl dayana, nasıl dayana. Tayyip muhtaç etmiş kuru soğana. Bilmem söylesem mi, söylemesem mi? Bilmem söylesem mi, söylemesem mi? Dedim baba ben Tayyip muhtaç etmiş kuru soğan.